on birinci Mektup. Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Bu mektup mühim bir ilaç olup dört ayetin hazinesinden dört küçük cevherine işaret eder. Aziz kardeşim, şu dört muhtelif meseleyi muhtelif vakitlerde Kur'an-ı Hakim nefsime ders vermiş. Arzu eden kardeşlerim dahi bundan bir ders veya bir hisse almaları için yazdım. Mebhas itibariyle başka başka dört ayeti kerimenin hazine-i hakayıkından birer küçük cevher numune olarak gösterilmiştir. O dört mebhastan her bir mebhasın ayrı bir sureti, ayrı bir faydası var. Birinci mebhas. İnne keyde şeytane kâne dayîfe. Ey suyu vesveseden meyus nefsim! Tedai hayalat, tahatturu faraziyat, bir nevi irtisam-ı gayri ihtiyaridir. İrtisam ise eğer hayırdan ve nuraniyetten olsa, hakikatin hükmü bir derece suretine ve misaline geçer. Güneşin ziyası ve harareti aynedeki misaline geçtiği gibi. Eğer şerden ve kesiften olsa, aslın hükmü ve hassası suretine geçmez ve timsaline sirayet etmez. Mesela necis ve murdar bir şeyin aynedeki sureti ne necistir ne murdardır ve yılanın timsali ısırmaz. İşte şu sırra binaen tasavvuru küfür küfür değil, tahayyülü şetim şetim değil. Hususan ihtiyarsız olsa ve farazi bir tahattür olsa bütün bütün zararsızdır. Hem ehli hak olan ehli sünnet ve cemaatin mezhebinde bir şeyin şer'an çirkinliği, pisliği nehy-i ilahi sebebiyledir. Madem ki ihtiyarsız ve rızasız bir tahatturu farazidir, bir tedai hayalidir, nehi ona taalluk etmez. O dahi ne kadar çirkin ve pis bir şeyin sureti dahi olsa, çirkin ve pis olmaz. İkinci mesele. Barla yaylası, Tepelice'de çam, katran, kara kavağın bir meyvesi olup, sözler mecmuasına yazıldığı için buraya yazılmamıştır. Üçüncü mesele. Şu iki mesele yirmi beşinci sözün icaz-ı Kur'an'a karşı medeniyetin aczini gösteren misallerinden bir kısmıdır. Kur'an'a muhalif olan hukuku medeniyetin ne kadar haksız olduğunu ispat eden binler misallerinden iki misal. فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْاُنْثَيَيْنِ olan hükmü Kur'an'ı, mahz-ı adalet olduğu gibi aynı merhamettir. Evet, adalettir. Çünkü ekseriyet-i mutlaka itibariyle bir erkek bir kadın alır, nafakasını taahhüt eder. Bir kadın ise bir kocaya gider, nafakasını ona yükler. İrsiyetteki noksanını telafi eder.
Hem merhamettir. Çünkü o zayıfe kız, pederinden şefkate ve kardeşinden merhamete çok muhtaçtır. Hükmü Kur'an'a göre o kız pederinden endişesiz bir şefkat görür. Pederi ona, benim servetimin yarısını ellerin ve yabanilerin eline geçmesine sebep olacak zararlı bir çocuk nazarıyla endişe edip bakmaz. O şefkate endişe ve hiddet karışmaz. Hem kardeşinden rekabetsiz, hasetsiz bir merhamet ve himayet görür. Kardeşi ona hanedanımızın yarısını bozacak ve malımızın mühim bir kısmını ellerin eline verecek bir rakip nazarıyla bakmaz, o merhamete ve himayete bir kin, bir ibrar katmaz. Şu halde o fıtraten nazik, nazenin ve hılkaten zayıfe ve nahife kız, sureten az bir şey kaybeder, fakat ona bedel, akaribin şefkatinden, merhametinden tükenmez bir servet kazanır. Yoksa rahmet-i haktan ziyade ona merhamet edeceğiz diye hakkından fazla ona hak vermek, ona merhamet değil, şedid bir zulümdür. Belki zamanı cahiliyette gayreti vahşiyaneye binaen kızlarını sağ olarak defnetmek gibi gaddarane bir zulmü andıracak şu zamanın hırsı vahşiyanesi, merhametsiz bir şenaate yol açmak ihtimali vardır. Bunun gibi bütün ahkâmı Kur'aniye ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin fermanını tasdik ediyorlar. Dördüncü mesele. Feli ümmühüs sudus. İşte mimsiz medeniyet, nasıl kız hakkında hakkından fazla hak verdiğinden böyle bir haksızlığa sebep oluyor, öyle de valide hakkında hakkını kesmekle daha dehşetli haksızlık ediyor. Evet, rahmet-i Rabbaniye'nin en hürmetli, en halavetli, en latif ve en şirin bir cilvesi olan şefkat-i valide, hakaik-ı kainat içinde en muhterem, en mükerrem bir hakikattır. Ve valide en kerim, en rahim, öyle fedakar bir dosttur ki, o şefkat saikasıyla bir valide bütün dünyasını ve hayatını ve rahatını veledi için feda eder. Hatta valideliğin en basit ve en edna derecesinde olan korkak tavuk, o şefkatin küçücük bir lemasıyla yavrusunu müdafaa için ite atılır, arslana saldırır. İşte böyle muhterem ve muazzez bir hakikati taşıyan bir valideyi, veledinin malından mahrum etmek, o muhterem hakikata karşı ne kadar dehşetli bir haksızlık, ne derece vahşetli bir hürmetsizlik, ne mertebe cinayetli bir hakaret ve arş-ı rahmeti titreten bir küfran-ı nimet ve hayat-ı içtimai beşeriyenin gayet parlak ve nafi bir tiryakına bir zehir katmak olduğunu, insaniyetperverlik iddia eden insan canavarları anlamazlarsa, elbette hakiki insanlar anlar. Kur'an-ı Hakîm'in feli ümmühü's sudus hükmünü, aynı hak ve mahz adalet olduğunu bilirler. El-Baki huvel-Baki. SaidNursi.